Evet sevgili Fenerbahçeliler, hepinize Transfer TV Plus kanalımdan selam ve sevgilerimi iletiyorum. Evet, mutlusunuz, mutlu bir hafta geçiriyorsunuz. Çünkü Trabzon'u kader maçında Şenol Güneş Spor Kompleksinde güzel bir futbolla yenmeyi başardınız. Şimdi sırada Antalyaspor var. Antalyaspor savunma ağırlıklı oynayan, 90 dakika boyunca büyük takımlara karşı özellikle %20, %25 toplu oynayan, topu rakibe bırakan, hani kalenin önüne bir değil iki otobüs çeken bir takım durumunda ve Ersun Yanal biz böyle oynuyoruz, böyle oynamaya devam edeceğiz diyor ve Fenerbahçe'den puan alacaklarını iddia ediyor. Biz takım olarak kendimize güveniyoruz diyor. Tabii en büyük silahları Gökdeniz olacak. Bu konuda Erol Bulut da Gökdeniz'in bulunduğu mevkide hangi oyuncuyu deneriz, hangi oyuncuyu oynatırız diye düşünüyor. Bir ara Lemos aklına geliyor. Lemos oynar mı diyor. Çünkü Novak Salah'ı gerçek pozisyonuna dönecek biliyorsunuz. Stopere. Orada Novak'ı da oynatabilir. Çünkü Novak sakatlıktan döndükten sonra nasıl bir fark yaratacak onu da göreceğiz. 8 numarada Ozan Tufan'ın takıma dönmesi bekleniyor. İrfan Can kadroya girebilir, süre alabilir ama Gustavo'nun bu maçta oynaması, bu maçta da oynayacağını düşünmüyorum. Çünkü oyuncu hafif tempolu koşular yapıyor şu anda. Yine Sosa takımın lideri olarak sahaya çıkacak. Mesut Özil'i aslında bu maçta Erol Bulut ilginç bir plan deniyor. İdmanlarda, çift kale maçlarda bu plan üzerinde durmuşlar. Bu sadece bana gelen bir bilgiydi. Sahte forvet, yani Mesut Özil'i forvet olarak kullanmak istiyor ve arkasında da 10 numara pozisyonda Pelkas'ı oynatmayı planlıyor Erol Bulut. Bence de mantıklı bir çözüm. Çünkü zaten çok kalabalık bir savunma olacak. Mesut Özil 10 numara pozisyonda oynarsa çok fazla sertlikle karşılaşacak. Darbe alıp sakatlanma durumu olabilir ama Verkaçlarla birlikte golle burun buruna gelip etkili vuruşlar yapabilir. Bu konuda Mesut Özil 10, yani çift forvetli sistem, çift 10 numara gibi ama forvetsiz sistem. Mesut Özil forvet oynayacak. Öyle söyleyelim. Onun arkasında da Pelkas'ı düşünüyor. Santrforsuz bir sistemle Antalyaspor karşısında çıkabilir. Böyle bir hazırlığı var Erol Hoca'nın. Bunu da söyleyelim.
Onun dışında bir transfer gelişmesi de vereceğim size arkadaşlar. Caner'in kadro dışını çok konuştuk. Caner'in kadro dışı bırakılmasını asıl isteyen Sayın Başkan Ali Koç olduğu söyleniyor. Çünkü Caner Erkin biliyorsunuz bu isabetsiz ortalar yüzünden bir tartışma çıkıyor ve kaybedilen puanlardan, özellikle Göztepe maçının kaybedilmesinde ihale bana mı çıktı? Bütün başarısızlığın suçlusu ben miyim diyor hocasına bu konuda şöyle söyleyeyim, bir eleştiride bulununca ve sonrasında da tesisleri terk edince Başkan Ali Koç da bundan haberdar oluyor ve kadro dışı bırakılmasını istiyor. Sonra Caner biliyorsunuz Fenerbahçe'nin çubuk formasını giyerek Fenerbahçe armasını öpmüştü ama bu da kadro dışı kalmasını engellemeye yetmedi. Caner Erkin'e Fenerbahçe yönetimi Erol Bulut, teknik direktör Erol Bulut ve sportif direktör Emre Belözoğlu, git kafanı toparla, bu eleştirilerini düşün, sıfırlanmış olarak beyaz sayfayı açarak bu kolej havasındaki takıma uyum sağlayacak şekilde döneceksen sana kapımız açık diyerek yollamışlar. Yani hafta başına kadar Caner Erkin dinlenecek, kafasını toparlayacak ve hocasından, yönetimden, camiadan, Emre Belözoğlu'ndan, sportif direktörden özür diledikten sonra tekrar takıma katılacak. Bunu da söyleyelim. Yani geçici bir kadro dışı durumu söz konusu. Onu da söyleyelim. Ve Emre Belözoğlu hiç boş durmuyor. Sportif direktör Emre Belözoğlu transfer diplomasisi yapıyor. Bütün gün telefonda, menajerlerle, scout ekibiyle, önemli oyuncularla görüşme yapıyor. Şimdi Transfer TV farkıyla size yine bomba bir haber daha veriyorum Fenerbahçe'den. Evet arkadaşlar, bu isim kim diye soracaksınız. Evet, Malang Sarr'ı biliyorsunuz Emre Belözoğlu çok istemişti. En az 10 yıl stoper aramayız demişti ama Malang Sarr'ı almayı başaramamıştı Fenerbahçe. Şimdi kafasındaki isim Ajax'tan ayrılmaya karar veren Brian Brobbey. Evet, Milan'dan Barcelona'ya kadar Avrupa devlerinin, Avrupa ekiplerinin Gana asıllı 19 yaşındaki oyuncunun menajeri Mino Raiola ile temas kurmuşlar. Yani Avrupa devleri de bu oyuncuyu yakından takip ediyorlar. Menajeri de ünlü bir menajer Mino Raiola. Türkiye'de de birçok oyuncusu var. Türkiye'de de çok oyuncu getiren ünlü bir menajer Emre Belözoğlu, Fenerbahçe Sportif Direktörü Mino Raiola ile temas kuruyor.
Celtic ve Rangers gibi 5'er milyon sterlin ödemeye hazır iki takımın elinden Osayi Samuel'e kaptığı gibi Emre Belözoğlu biliyorsun FENERBAHÇE, Celtic ve Rangers 5'er milyon sterlin ödemek istiyordu Osayi Samuel'e ama FENERBAHÇE kaptı bu oyuncuyu. Brobbey'i de Brian Brobbey'i de Avrupa devlerinin elinden kapmak için fedakarlık yapmaya hazır olduklarını söylüyor Emre Belözoğlu. Mino Raiola'ya, oyuncunun menajerine. Raiola da Brobbey'in Türkiye'ye gelme ihtimalinin şu anda zor olduğunu, Avrupa'nın devlerinin birisine gideceğini Emre Belözoğlu'na iletiyor. Geçen sezon imkansıza yakın olmasına rağmen dediğimiz gibi Malak Sar'ın peşinde çok koştu FENERBAHÇE. Ama şansını denemişti, en azından olmamıştı. Bu kez en az 10 yıl santrafor aramayız diyor Emre Belözoğlu, Brobbey'i transfer edersek. Emre Belözoğlu'nun Brobbey'in Kasımpaşa'da ve Kayseri'de oynayan abileri Lukassenlerle temas kurduğu ve kardeşlerini Fenerbahçe'de oynaması için ikna etmesi için destek istediği de ifade ediliyor. Önümüzdeki günlerde bu isimle ilgili, yani Brian Brobbey ile ilgili yeni gelişmeleri size yine Transfer TV Plus kanalımdan sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi bakın yeni yeni isimler, yeni yeni gelecek vadeden önemli oyuncular, Avrupa devlerinin peşinden koştuğu, yıldız avcılarının peşinden koştuğu isimlerle artık FENERBAHÇE kulübü de ilgileniyor. Emre Belözoğlu ilgileniyor. Bu isimleri kaçırmak istemiyor. Ve ben bu bilgilere erişiyorum. Sizinle paylaşıyorum. Sizin yapacağınız tek şey kanalıma abone olmak ve her gün Transfer TV Plus kanalımı izlemek. Kanalıma abone olun. Görüşlerinizi, eleştirilerinizi, övgülerinizi hepsini ben okuyorum. Gün gün okuyorum ve bunlara da tabii ki cevap vereceğim belirli günlerde. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın ve mutlu yarınlar diliyorum. Hoşça kalın.